O problemden daha önce korktum.
Kendi işte araştırmalarımız ve uzun süreli e, araştırmalarımızdan sonra çıkan bir proje bu. Eskişehir'de geç kalınmış bir proje. E, bunu bütün aileler aynısını söylüyor. Ne bileyim, çok memnunuz. E, yani çocuklarımız, onlar bizim en değerli varlıklarımız. Onlar için her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Oyun parkını gördüğü zaman diyor ki ben nereye geldim? Çocuklar kendilerini özel hissediyorlar. Ee, yani çok değişik bir ortam. Bir de her şey onlar için dizayn edildiği için yani çok cıvıl cıvıl, yani rengarenk olduğu için kendilerini kaybediyorlar zaten. Ee, yani özellikle bir bayan bunu söyledi. Ben bir önceki tıraşta dedi beş kişiyle zor tıraş ettik dedi. Olmadıydı. Çocuk oturdu, tıraş ettik, gitti. Kadın ağladı resmen. O kadar memnun oldu ki dedi ki kesinlikle dedi herkese söyleyeceğim ben bunu. Yani çok memnunum dedi. Aslında sıfır on beş diye yazdık biz camımıza ama on iki, on, on iki yaşından büyük çocuklar gelmek istemiyor. İşte burası çocuk kuaförü, ben işte artık büyüdüm gibi şeyler e, düşünüyorlar ama e, sıfır on beş ağırlığımız sıfır on beş, daha çok on, maksimum on yaşına kadar. O kadar memnunlar ki aileleri artık evde diyormuş ki çocuk, ya anne beni aynı kuaföre götür, tekrar oraya gidelim, orada oynayalım. Önce oyun, oyun çağında çünkü çocuklar. Önce oynayalım, ondan sonra saçlarımı tarasınlar benim gibi e, konuşuyorlarmış. Yani ikinci tıraşlarda hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Hiçbir zaman e, ben ikinci tıraşların, özellikle ikinci tıraşlar için söylüyorum, çocuk korkusu bitti yani.
El salla amcaya. Öpücük at bir de. Öpücük at.
Yeni yeni duyulmaya başladı. Sağ olsun medya e, bize çok destek verdi. Özellikle yerel kanallarımız çok destek verdi. E, ortalama on günde şu anda. Ortalama on e, kişi tıraş ediyoruz ufaklık. Hafta sonunda daha yoğun. Yani hafta sonu için bir rakam veremiyorum. Saymıyoruz, sayamıyoruz. Yani çok çok yoğun. Geriye dönenler oluyor. Yetişemiyoruz. Şimdi özellikle bayanlar erkek kuaförlerindeki işte konuşmalardan, sohbetlerden, işte sonuçta biliyorsunuz erkekler e, çok rahat konuşuyorlar. E, bunları hep böyle girerken çekiniyorlardı. İşte ya acaba girsem mi, girmesem veya içeride ne gibi konuşmalar olur, işte ben rahatsız olur muyum veya benim çocuğum oradaki insanları rahatsız eder mi gibi böyle çok çekiniyorlardı. Hep ben bunu gözlemliyordum senelerdir işte, ama bunu işte dedim böyle bir yaparsak acaba olur mu e, gibi düşündük.
Şimdi çok rahat, bayanlar da rahatlıkla girebiliyor. Erkekler zaten rahat giriyor. Çok rahat. Bir de eşimin burada olmasından da çok avantajlı bayanların şeyi. Yani daha rahat giriyorlar. Eşim de çok yardımcı oluyor sağ olsun. Yani biz bir ekibiz. Eşim, Erman arkadaşımız ve ben. Burada bir ekibiz. Bütün Eskişehir'i bekliyoruz. Eskiden biliyorsunuz e, tahtanın üstünde tıraş oluyor çocuklar. Şimdi tabii ki onlara özel koltuklar çıktı. İşte e, oyuncaklar var dediğiniz gibi. Hep bunlar çocuklar için avantaj oldu. Bizim için de çok avantaj oldu. Özellikle erkek kuaförler için çok avantaj oldu. Erkek kuaför arkadaşlarım özellikle bana diyor ki ya bizi kurtardın ya, Allah razı olsun senden diyorlar. Yani çocuklardan ee, çok yani çevremizden çok olumlu şeyler aldık.